Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hamburger atalım.
Baya hepinize merhaba arkadaşlar.
Hamburger saldırısı. Hamburger saldırısı. Şu rampayı indir. Arkadaşlar şu an ebeyim.
Şu an ev oldu.
Lan.
Ben de geliyorum arkadaşlar.
Aha iki kişi.
Yusuf hamburger bombası mı atıyor?
Evet. Çok da güçlü bir bomba.
Arkadaşlar göremiyorlar.
Öyle hafife ama.
Bakın arkadaşlar Yusuf. Bu da Strong noob'muş da. Çok strong değil mi arkadaşlar? Çocuk bak.
Bitti mi lan?
Yusuf iki kişi kaldı. Hadi yenersin. Bir kişi.
Ya.
Bitti, elendi. Strong baş. Yusuf eve miyim bak.
Ebesin.
Değil. Evet. Evet. <laughs> Ebe miyim?
Mavi. Yerim seni mavi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yam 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 yam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Unuttuk bize. Merhaba. Demek arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mavi.
Like de atın arkadaşlar.
Zaten çok güçlüsün.
Yusuf geldi arkadaşlar bugün videomuza. on beş abonede söz vermiştik. on altı abone olmuşuz. O yüzden Yusuf geldi değil mi Yusuf?
He.
Aa troll. Troll elbiseli. Yo yo. Troll elbiseli.
Yumruğa bak yumruğa.
Troll elbiseli. Yo yo.
Yusuf yumruğa basmak için mavi olması gerekiyor. Mavi çıkması gerekiyor.
Yusuf iyi misin abi Yusuf?
Bir tane daha round var. Ondan sonra
Yusuf. Bak geri geldi.
Mavi de çekiyordu tabletin nerede?
Strong, strong, strong.
Tablet nerede lan?
Ama senin adın Strong değil.
İkinci. Gel lan. <laughs> Tre. Senin adın Emre mi? Emre mi?
Oh.
Emre.
Hadi. Oy biri daha gitti. Yusuf aşağı atlıyorum ben. Hadi ya vurun biraz. Arkadaşlar çocuk daha bir tane vurdu. Herkes atlıyor yani. Yusuf ben de atlıyorum.
Aferin mavi kakişa.
Helal olsun.
Hadi ya vurun biraz.
Arkadaşlar beni duymamaz.
Troll abi. Su bak. Trollcü.
Yani kolay değil mi?
Su bak burada trollcü var.
Çünkü şey daha yeni.
Trollcü adam, trollcü adam. İyi bezin.
Lan.
Yusuf niye yendi biliyor musun? Onun gücü yedi yüz on iki, benim sekiz yüz yirmi beş.
Yusuf gel ya aşağı atlayak.
Ondan yendi. Yoksa
Yusuf aşağı atlayak mı?
Hadi. Güle güle.
Bir, üç, iki, bir.
Aa!
Ben de geliyorum Yusuf.
Gel.
E. Oo goril adam. Yok yok e.
Oha. Su.
Yusuf biz öldük diye oyun başladı.
Su.
Vallahi.
Su. Su kakişten, kakişten açılmıyor.
Gıcık.
Tabletine yaparsa ne yapacağım?
Pel, pele, pele. Pele.
Pelle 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 pelle.
Yusuf gel hadi. Biz atlayınca oyun bitiyor.
Hadi. <laughs> Atla sen. Ondan sonra ben atlayayım.
Bir, iki, üç.
Güle güle. Ya.
İki saniye atla sonra oluyordu. Atla.
Hadi dur birazdan.
Zaten on dokuz saniye kalmış.
Birazdan atlayacağım.
Üç, iki, bir. Yusuf atla. Geliyor.
Dokuz.
Atla Yusuf. Yusuf geliyor. Atla.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle. Ah.
Game over bak.
Game over.
Benim sayemde. Bitti maç. <laughs> Tablet de oluyor. Evet, mavi işte. Tablet bağımlısı olacak.
Oldu ki. Oldu zaten. Biz hemen elimize tableti alalım geliyor koşalım.
Yusuf geri yapak mı? Haydi bay bay.
otuz iki otuz.
Troll abi beni koru. Yusuf görmesin beni. Aa! E üç yüz saniye. Uh-oh. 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 Ortamızdan araba girdi. Trafik kazası oldu. Değil mi?
Arabayla araba çarpmıştı ki.
<clears throat>
Jenga'yla araba çarpmış.
Evet.
Jenga çarpmış.
Jenga. Oyunumuzun adı da Jenga.
Aa, zaten söyledik ya çocuğum. Lan gir.
Yusuf, zayıf mısın sen?
Ben giriyorum sana.
<gasps> Başımıza geldi işte Yusuf, atlama bir daha. Şimdi siyarsın. Ya!
Ben bir hıyarım. Ben bir hıyarım.
Asker duruşu gibi ölüyordum.
Ben bir hıyarım. Ben bir hıyarım.
Yusuf sen gittin mi?
Hıyarım.
Gittin.
Yo.
Bak ben düz öldüm. Sonra yamuldum geri.
<laughs> Hadi ben içeri giriyorum. De. De evladım de.
Yusuf, şeyde Yusuf'u.
Gir lan. Gir lan.
Arkadaşlar şu an Yusuf'u görüyoruz ne yaptığını.
Ee, girdim.
Patat
Şimdi görüyor mu?
geliyor.
Bak. Aa, adamın içine girdim.
Şimdi göremiyor.
Aa, çık lan. Ay.
Yusuf zıplayınca gördüm seni.
Peki.
Su var.
Kış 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 kış.
Su. Su.
Kuş kuş.
Her şey var. Ne ince.
Bayılırım. Dur bayılacağım ki. Bak ya.
Çok hızlı sevdiğim için birazcık korktum.
E sen de çok hızlı sevdin bana.
Çok hızlı seviyorum ama sen birazcık
Aha game over, game over.
Game over. Yusuf yendi ya. Bak kış kış.
Kuş. Sen kuşsun lan.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like de atın.
değil topla.
Dur ver.
Troll troll troll.
Dur şunu kullanayım da.
Troll abi abi. Bana para abi. Bana para abi. Allah Yusuf Yusuf.
Nerede?
Arkadaşlar Yusuf El Fatiha. Ah! Gelir. Gülerse gelir başına. Ah, havada öldüm.
Gülme konuşma diye.
Yusuf. Havada öldüm. Uçuyorum şu an. Of ya, geri geldim buraya.
Ver ver bana.
Dur açayım oyunu.
Ver. Ver. Ver dedim
Ver, dur vereceğim.
Vermezsen yerim bak seni.
Daha iki kişi kalmış.
Isıra ısıra. Isıra ısıra. Yerim bak seni.
Yusuf bak.
<laughs> Dudaktan da. <laughs> Allah Allah.
Isırıyor ya.
Dudaktan da. Dudağını ısırıyor ya. Hmm, ben de onun kulağını ısırıyorum.
Hadi ya.
Dur Yusuf veriyor.
Yusuf başladı başladı. Sonra El Fatiha oluyor.
Bana ne? Ne? Dık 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 dık.
Allah! Yusuf çıplam.
Çıplak.
Kim?
Cır.
Yusuf sen de çıplak.
Yo değilim.
Ben de öyle gösteriyor. <laughs>
Bak.
Bak ben atlıyorum aşağıya.
Hayır hayır.
Videoyu durdur. Ayıp ayıp.
<laughs>
Dövüş olsunca dövüştüm.
Oyunum dondu.
Üç, bir, sarı.
Yusuf hala öyle görüyorum seni.
Vallahi döveyim.
Yusuf hala.
Yusuf ya.
Kızlar şuna bas.
Huça. Huça. Hadi. Hadi. Kopya. Şapıda. Uçuca.
Arkadaşlar biz bekliyoruz.
Niko. Lan kafasına sapladım adam.
Yusuf atıyor bir şeyler.
Şakako.
Yusuf ben seni kurtardım. Hayatını kurtardım.
Aferin sana.
Arkadaşlar Yusuf'un hayatını kurtardım.
Emre seni dövdü ya adam.
Yo canlara bak. Ve ooo, gitti.
Yusuf hala görüyorum ya.
Kaçamaz ya bu.
Yusuf daha var.
Yusuf tehlikeye sokayım mı seni?
Lan nerede bu?
Yusuf seni tehlikeye sokayım mı?
Sok.
Soktum.
<laughs> Ne yaptın?
Oldu. Bak. Arkadaşlar Yusuf'a geri ya.
Koca.
Yusuf kaç kişi sen biliyor musun arkadaşlar? Üç, dört kişiyiz. Beni sayamaz.
Kaldırmıyorum bile.
Üç. Ya a a a a a.
Dur ona değil. Ona da değil. Ona bas.
Bayıl, yat yere, yat aşağı.
Hadi ya.
Maviye bas. İşte özel gücü kullanma. Buraya getir maviye bas.
Hadi ya. Acaba kim yenecek bu yarışı? Şov şov şov.
Ya.
Değil mi arkadaşlar?
Sonra sağa götür bir.
Acaba kim yenebilir? Değil mi arkadaşlar?
Dedi ki nereden çıktı?
Kim yenecek?
Düdükleci.
Mavi gitti. Mavi gitti. Şimdi yapamazsın onu.
Yusuf birazdan videonun sonuna geleceğiz.
Bitti. Tur bitti.
Geberttim.
Yusuf oyun başlıyor.
Çattır, cıttır gelsin abi.
Yusuf katil miyim?
Değilsin.
Sen de değil.
E ben de değilim. <laughs> Ne anlarsın bu işte?
<laughs> Bunu öyle biliyor.
Monster'ın kafanı yiyor lan.
Aa, Emre kafana yapmış.
Yusuf gel.
<laughs> Yapmış yapmış.
Yusuf gel gidiyoruz. Yusuf gel gidiyoruz. Yusuf.
Neredesin?
Aşağı gidiyoruz.
İşte gidiyoruz.
İşte gidiyoruz.
Gerçek hayatta gidersen.
Hiçbir şey
Ben çoraplarını koklarım bak. Gıdık gıdık gıdık.
demeden bunu almadan.
Gıdıkla gıdıkla gıdıkla. Aslında çorabını çıkarsam daha iyi.
İşte Yusuf az birazdan atlayacağız.
Yedi, altı, beş.
beş, dört, üç, El Fatiha.
Görmüşsünüz gibi mi oldu?
Game over.
Biz atladık diye. Maç bitti ya.
Oyun bitti. Ama diğer, diğer turda saniye beklememiştik, gerçek oldu işte.
Vallahi.
<clears throat> Yusuf hazırlan El Fatiha. Gel. Yusuf niye atladın aşağı şimdi?
Bilmiyorum ki. <laughs> Kuşa bakıyordu.
<laughs>
<laughs> İleriye de gitmeye takılmış. Geber. Geber lan.
Yusuf dünya atıyor çocuk.
Olur.
E Yusuf çocuk dünya atıyorsa biz nasıl yaşıyoruz? Aa.
Ya. Ya. Gidiyor.
Ya u a u a u.
Arabasına geber. Gebertti seni Emre. Şu adam seni gebertti.
Hangi adam?
Şu.
İttirin onlarım.
Nasıl geberdi ya? Nasıl geberdi?
Benim onlarım bunlar.
Bu işte seni
İttirin telli onları.
nasıl gebertti?
İttirebiliriz bunu.
Nasıl gebertti?
Biz buranın en güçlü adamlarıyız. Strak hani güçlüydün? Böyle güç mü olur? Anca şakacıktan kas takmışsın.
<laughs> O şakacıktan mı gerçek kas lan o?
Eee ee, ee.
Robux'la gerçek kas almış. Ay elim Emre'ye vurdum. O da bana vurdu sanırım bu dişiyle.
<laughs>
Davul çalar.
Yusuf birazdan videonun sonuna geleceğiz.
Kaç dakika?
on iki, on bir.
Oy, oh. Tık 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 tık.
Yusuf hadi gelelim mi? Hadi.
Güle güle yerim bak sizi.
Güle. Bye bye.
Yerim.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye Yusuf da bye bye. Bye.
Kay kay.
Kay kay bye.